Merhaba arkadaşlar, bugün videomda minişler çekiyoruz. Hiç çekemedim. Üzüldüğünüze göre arkadaşlar hiç çekemedim. Üzüldünüz ama çünkü tatildeydim ben. Tatilde olduğum için çekemedim video. Her gün bir tane video çekerdim kahvaltıdan sonra. Evet, çekerdik. Ne güzeldi. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar YouTuber'lar tepsinin içinde mi? Videoları yorumlara yazın. Heh, oldu. Ay ya. Çok sıkıcı. Bence de. Aa! Ya seni ne yaparım ben bak. Tekme attı. Duvar var iyi de. Ve kapı var. Kapıdan girmiş olmasın? <laughs> Tepside oynadığımız iyi oldu. Nereden bildin tepside oynayacağımızı? Düşüp durmayacağız biz. Onlar düşüp durmuyor. Tavşan düşüyor. Ay bacım. Çocuklar odanızı topladınız mı? Evet. Neden öyle karma karışık gözüküyor? Topladık. Evet. Oyuncak sepetiniz var mı sizin? Orada. Aa, orada. Hmm. Kumdan kalelerinizi yaptınız mı? Hayır. Hayır mı? Arkadaşlar bu arada senin o şeyde ne işin var? Kıt kıt. İşte.
Disko topunun ne işi var o zaman? Dur. Neyse arkadaşlar. İşte nokta. Nokta. Mağara yaptı kız ya. Dünyanı açabilirseyle. Mağara yaptı kız. No, no, no. Mağarayı keşfeden kişi yok mu şurada? Tek Ali Arkadaşlar bu arada bu da benim. Bay bay arkadaşlar. Bu video çok kısa olacak. Çünkü annem babam benim yakalamasını istiyorum. Öyle bay bay.